Sevgili dostlarım, herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Lenovo'nun S yüz kırk beş serisinin yeni yüzü olan IdeaPad L üç modelini inceliyoruz. Bildiğiniz üzere biz daha önce S yüz kırk beş serisini incelemiştik ve bu seri ülkemizde inanılmaz adetlerde satmıştı. S yüz kırk beş serisi güzel bir seriydi fakat eksikleri vardı. Lenovo mühendisleri bu eksikleri duymuş ve makyajlayıp IdeaPad L üç olarak piyasaya tekrardan sunmuş. Biz de hemen bu seriyi incelemeye başlıyoruz ve cihazımızı kutusundan çıkartıyoruz. Cihazımızı kutudan çıkarttığımızda bir önceki seri S yüz kırk beş ile aynı olduğunu görüyoruz. Gümüş, gri, koyu plastik kapak ve kapağın sağ alt tarafında ise Lenovo logosu yer alıyor. Cihazımızı sol tarafa çevirdiğimizde bütün portların neredeyse burada toplandığını görüyoruz. Cihazımızın sol tarafında bir adet güç girişi, bir adet Ethernet portu, dikkatinizi çekmek isterim. Bir önceki seride yoktu ve kullanıcılar çok eleştiriyordu. Devam ediyorum. Bir adet H D M I, iki adet U S B üç nokta bir, bir adet kulaklık için üç buçuk milimetre jack girişi, bir adet ise U S B C yer alırken sağ tarafını hemen çeviriyoruz. Cihazı sağ tarafa çevirdiğimizde ise burada port olmadığını görüyoruz. Burada sadece güvenlik kilidi ve C D sürücü yer alıyor. Bir güzel artı ise hala C D kullanan kişiler var. Onlar için güzel bir artı olacaktır. C D sürücüsü de bu cihazda mevcut. Cihazın sağ ve soluna baktıktan sonra hemen cihazımızı yere basan yüzeyine çeviriyoruz ve alt, sağda ve solda stereo ses sistemi yer alıyor. Orta tarafa çıktığımızda ise anakartın havalandırma delikleri burada yer alıyor. Anakarta ulaşmak için ise on üç adet Phillips vidayı sökmeniz gerekiyor. Anakartı merak edenler için ise anakartın açılmış halinin fotoğrafını buraya bırakıyorum. Buradan inceleyebilirsiniz. Gayet güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Cihazın dış tasarımsal detaylarını geçtikten sonra cihazımızın hemen kapağını açıyoruz ve nispeten tıraşlanmış ince çerçeveler bizleri karşılıyor. Cihazın kapağını açtığımızda ilk dikkatimi çeken detay Lenovo tarafından ince düşünülmüş kamerayı açıp kapatmamızı sağlayan aparat sayesinde sağa ve sola çekerek ayarlayabiliyorsunuz. Örneğin çoğu arkadaşımız cihazı satın aldıktan sonra kamerayı kapatmak için üzerine bir şeyler yapıştırıyor. Lenovo bunun önüne geçmek için küçük bir aparat yerleştirmiş. Bu sayede kamerayı açıp kapatabiliyorsunuz. Bu kameranın açılıp kapandığını söylerken aynı zamanda kameranın sıfır nokta üç çözünürlükte yedi yüz yirmi pikselde fotoğraf veya video çekebildiğini de söyleyelim. Karşımızda duran bu panel maalesef bin üç yüz altmış altı çarpı yedi yüz altmış sekiz çözünürlük ile gelirken T N, mat ve altmış hertz yenileme hızına sahip bir şekilde karşımıza çıkıyor. Bu panelin parlaklık yani nit değerine baktığımızda ise iki yüz elli nit gibi bir değerle geliyor. Bu panel sayesinde yani iki yüz elli nit sayesinde güneş altında veya odada floresan lamba yansa da ekran kesinlikle kör olmayacaktır. Rahatlıkla kullanabilirsiniz. Panel tarafında tek eleştireceğim nokta Lenovo bir önceki serisi S yüz kırk beşte standart olarak Full H D getirirken biz o zamanlar Asus'un veya diğer markaları Lenovo ile kıyaslıyorduk. Bakın Lenovo Full H D getirmiş, diğer markalar H D çözünürlükte derken Lenovo burada geri adım atarak H D çözünürlüğü piyasaya sunmuş.
Eğer ki siz satın alırken Full H D çözünürlük gibi ikinci bir opsiyon varsa mutlaka Full H D alın derim. Çünkü iki bin yirmi yılında H D çözünürlük benim için kabul edilemez. Panel ile ekranı tutan menteşelere indiğimizde yine fan sistemin bu arada yer aldığını görüyoruz. Kasa tarafına indiğimizde ise gri renklerin hakim olduğu bir tasarım bizleri karşılıyor. Arka taraftan aydınlatmaya sahip olmayan klavyenin tuş hissiyatı gayet güzel. Touchpad'e indiğimizde ise ortalama bir kalitede bir touchpad bizleri karşılıyor. Gündelik kullanımda işinizi görür fakat çok kaliteli hissettirdiğini söyleyemem. Tasarımsal detayları bitiriyor ve teknik özelliklerine geçiş yapıyorum. İncelemiş olduğumuz cihazda Intel'in onuncu nesil i beş on bin iki yüz on U işlemcisi tercih edilmiş. Bu işlemci dört çekirdek sekiz izleğe kadar bölünebiliyor. on dört nanometre üretim sürecine sahipken altı megabayt gibi gayet güzel bir tampon bellek ile birlikte geliyor. i beş işlemciden konu açılmışken burada da küçük bir bilgi vereyim. Arkadaşlar onuncu nesil işlemcilerde iki nesil i beş işlemci mevcut. Bir tanesi bizim incelemiş olduğumuz i beş on bin iki yüz on U işlemcisi, bir de sonunda G bir ibaresi olan on otuz beş G bir işlemcisi mevcut. on otuz beş dediğimiz işlemcinin üretim teknolojisi biraz daha yeni. Yani bu işlemcimiz on dört nanometre ile gelirken o işlemci on nanometreye kadar çekilmiş. Dolayısıyla daha az güç tüketiyor ve daha performanslı çalışıyor. Oyun testlerinde de G bir takısı olan işlemcinin daha performanslı olduğu gözüküyor. Kısaca bu bilgiyi verdikten sonra da hemen kendi işlemcimize tekrardan dönüyorum. Bu işlemcimiz cihazın içerisindeki M X yüz otuzu çok rahatlıkla besliyor. Bu konuda bir sıkıntınız olmasın. Ofis programlarını, C R M, E R P programlarını çok rahatlıkla çalıştırabilirsiniz. Burada da bir darboğaz yapmıyor. İşlemcinin entegre grafik birimini baz almazsak Ryzen'ın üç bin serisi, hatta Ryzen beş, Ryzen yedi üç bin yedi yüz U işlemcisinden daha performanslı olduğunu söyleyebilirim. Yani en azından küresel testlerdeki benchmark sonuçlarına baktığımız takdirde Intel'in yeni nesil, yani onuncu nesil i beş işlemcisi Ryzen'ın üç bin serisinden çok daha güçlü sonuçlar veriyor. Tabii ki bunun doğru bir kıyaslama olması için yeni nesil dört bin serisi U işlemci Ryzen'ları da beklememiz gerekiyor. Geldiği takdirde onunla da bir kıyaslama videosu çekeriz. Cihazın hemen bellek tarafına geçiyorum ve iki bin altı yüz altmış altı megahertz hıza sahip sekiz gigabayt D D R dört bellekler ile birlikte geliyor. Bildiğiniz üzere bir önceki seride maksimum on iki gigabayta kadar yükseltebiliyordunuz. Çünkü RAM'lerden bir tanesi anakarta lehimli olarak geliyordu. L üç serisinde Lenovo mühendisleri güzel bir adım atmış ve lehimli RAM'leri ortadan kaldırmış. Bunun yerine cihazın anakartı üzerinde iki adet RAM slotu mevcut. Bir tanesi dolu, bir tanesi boşta. Dilerseniz cihazı aldıktan sonra sekiz gigabaytın üzerine bir sekiz gigabayt daha alarak toplamda on altı gigabayta kadar RAM'leri yükseltebiliyorsunuz. Depolama tarafına geçtiğimizde cihazımızda Toshiba'nın M iki N V M E hızlı okuyup yazan S S D'si ile birlikte geliyor. Bu S S D'nin performansı segmentine göre gayet iyi, hatta fazlası var diyebilirim. Normalde bu seviyedeki rakipleri düz M iki kullanırken bu cihazda M iki N V M E'yi hızlı okuyup yazan S S D kullanılmış. Cihazımızın depolama tarafında bir başka detayına geçecek olursam, cihazın içerisindeki M iki portunu çıkartmadan ikinci bir SATA disk takabiliyorsunuz. Yani cihazımızın içerisinde iki buçuk inçlik SATA girişi boşta. Ayrıyetten bunu yaparken C D sürücüsünü de iptal etmenize gerek yok. Lenovo mühendisleri çok güzel bir anakart dizilimi ortaya koymuş. İkisini bir anda kullanabiliyorsunuz.
Ve çok merak edenler için ekran kartına geçiyorum. Bildiğiniz üzere bir önceki S yüz kırk beş modelinde M X yüz on ekran kartı kullanılırken bu cihazımızda M X yüz otuz tercih edilmiş. Günümüzde M X'in üç yüz serisi çıkarken Lenovo'nun bu tarihte M X yüz otuz kullanması çok yenilikçi bir hareket olmamış. Fakat yurt dışında bu cihazın çıkış fiyatına baktığımızda çok uygun fiyatlardan satılıyor. Bu nedenle M X yüz otuz olmasını yurt dışındaki satış fiyatına göre normal karşılıyorum. M X yüz otuz ekran kartı altmış dört bit ve iki gigabayt G D D R beş bellekleri kullanıyor. Bellek tipi olarak G D D R beş kullanması gayet güzel. Bu ekran kartının oyun performansını merak edenler için sıkça oynanan oyunlardan bir liste hazırladım ve bunları sizlere sunuyorum. Bu ekran kartı ile birlikte kısaca G T A beşte kırk beş ile altmış F P S arası, C S G O'da altmış beş ile doksan F P S, Valorant'ta elli ile doksan F P S, E T S ikide kırk beş ile yüz F P S oynarken Witcher üçte yirmi beş ile otuz beş F P S arasında, P E S iki bin yirmi sevenler için elli ile altmış F P S arasında, P U B G'nin gerçek bilgisayar sürümünü kullanmak isteyenler için otuz ile kırk beş F P S, emülatör ile birlikte P U B G Mobile oynamak isteyenler ise kırk ile yetmiş F P S arasında performans alabiliyor. Tabi ben bu değerleri verirken kesinlikle şuna dikkat edin. Ben bugünün tarihinde bugünün driverlarına göre şu anda cihazın F P S değerlerine baktım. Daha sonrasında oyuna bir optimize gelmiş olabilir veya ağırlaşmış olabilir veya sizin ekran kartınıza yeni bir driver gelmiş olabilir. Bu F P S değerleri artabilir veya azalabilir. Buna da dikkat edin. Cihazı oyun haricinde Photoshop, Illustrator tarzı programlar için alacaklar da tercih edebilir. Fakat örneğin Photoshop'ta layer açarken veya birden çok layer eklediğinizde beklemeler yaşayabiliyorsunuz. Buna da dikkat edin. Yani Photoshop anlamında çok çok başarılı olduğunu söyleyemem ama yine de orta seviyede eğer maddiyat olarak çıkamıyorsanız yine işinizi görecektir. Son olarak Solid, üç D Max, AutoCAD için kullanacak arkadaşlar kesinlikle tercih etmiyorum bu cihazı. Bu tarz programlar için kesinlikle G T X ekran kartı ve sonunda H ibaresi olan ekran kartlarına yönelmelisiniz. Cihazımızın soğutma sistemine baktığımızda bir önceki kasada olduğu gibi ekran ile kasa arasında bir soğutma sistemi yer alıyor. Bu soğutma sistemi gündelik kullanımda veya hafif tarzdaki işlemlerde kesinlikle ses yapmıyor, ısınma hissettirmiyor. Fakat ne zaman yük altına girerse normalde diğer fan sistemlerinde cihaz ısıyı dışarı üfürmesi gerekirken bu sistemde olduğu gibi ekrana üfürüyor. Hal böyle olunca da cihaz dışarı üfürmesi gereken havayı ekrana verdiği için ısı dereceleri işlemci ve ekran kartı tarafında seksen beş derecelere kadar çıkabiliyor. Ama işin garip tarafı ise cihaz yük altında ısınsa dahi kesinlikle performanstan ödün vermiyor. Fakat klavyenin orta üst kısmında bir miktar ısıyı hissedebiliyorsunuz. Bu tarz cihazların bir başka merak edilen konusu ise pil tarafı. Cihazımızın içerisinde bildiğiniz gibi Intel'in onuncu nesil i beş işlemcisi var. Yani üretim teknolojisi olarak daha yeni bir işlemci karşımıza çıkıyor. Ama gerçekçi kullanım senaryolarına baktığımız takdirde cihazı sürekli yük altında kullanırsanız iki iki buçuk saatte cihazın pilini bitirebiliyorsunuz. Ama daha hafif işlerde kullanıyorsanız, örneğin film izliyorsanız veya sadece ofis programları çalıştırıyorsanız dört dört buçuk saate kadar pil ömrünü arttırabiliyorsunuz.
İnternet sitelerinde on iki saate kadar, on bir saate kadar varan pil ömürleri yazıyor fakat bunlara kesinlikle inanmayın. Günün sonunda son kullanıcının maksimum ulaşabileceği pil saati dört buçuk beş saat diyeyim size en fazla. Son olarak cihazımızın adaptörüne baktığımızda çok büyük olmayan altmış beş wattlık bir güç kaynağı içerisinden çıkıyor ve çok rahatlıkla taşınabiliyor. Güç kaynağı tarafını en fazla ben Asus tarafında beğeniyordum fakat Lenovo tarafı da gayet güzel bir iş çıkarmış. Gayet rahat taşınabilir, güzel tasarımlı bir adaptör kutu içerisinden çıkıyor. Günün sonunda cihazı kendime göre değerlendirecek olursam cihazın bana göre artıları onuncu nesil işlemciyle gelmesi güzel bir artı. Açılıp kapanan kamera sisteminin kullanılması gayet ince bir davranış. iki bin altı yüz altmış altı megahertz RAM'lerin kullanılması ve bir önceki seriye göre on iki gigabayt yerine on altı gigabayta kadar çıkması güzel bir özellik. Taşınabilir şarj aletinin Asus'lara benzemesi de gayet güzel olmuş, rahatlıkla taşınıyor. Depolama alanı bana yetmez diyenler için cihazın içerisinde ikinci bir SATA yuvasının boş olması ve ikinci diski takarken cihazın içerisindeki C D sürücüyü çıkartmamanız da gayet güzel. Menteşe kırılmalarının önüne geçmek için cihazın yine aynı şekilde yüz seksen dereceye kadar açılması gayet güzel bir şey. Özellikle biz daha önceki serilerde menteşe kırılmalarını yaşıyorduk. Bu da gayet güzel bir özellik. Ve son olarak da cihazın içerisinde bir önceki seride Ethernet portunun olmaması çok eleştirilmişti. Bu seriyle birlikte Ethernet portu ve Type-C portunun olması da gayet güzel artılar arasında yer alıyor. Cihazın benim için eksi taraflarına geçersek H D çözünürlük olması kabul edilemez. Yani iki bin yirmi yılında H D çözünürlük almak demek bin beş yüz iki bin liralık notebook'la aynı görüntüyü almak demek anlamına geliyor. İkinci eleştireceğim noktası ise cihazın bu havalandırma sistemi. Küresel forumlara da baktığımız zaman hem ülkemizde hem de yurt dışında bu soğutma sistemi çok eleştirilmişti fakat Lenovo ısrarla buna devam ediyor. Normal kullanımda bir sıkıntı yok fakat yük altına girdiği takdirde normalde sıcak havanın dışarıya üfürülmesi lazım fakat cihaz panele doğru üfürüyor ve kasa üzerinde sıcaklık kalmaya devam ediyor. Bu da cihazın sıcaklığının artmasına neden oluyor. Eleştireceğim son noktası ise cihazın içerisinde gelen ekran kartının M X yüz otuz olması. Ekran kartı bölümünde de anlattığım gibi normalde yurt dışındaki satış fiyatları çok çok düşükten geliyor bu cihazın. Yani içerisinde hem ikinci sınıf i beş işlemcisi kullanılmış G bir yerine hem de üç yüz serisi varken M X yüz otuz kullanılmış. Bu nedenle çok ucuza satılıyor. Bu nedenle ekran kartının M X yüz otuz olmasını da ben eleştiriyorum kendi adıma. Bunun haricinde cihaz hakkında veya başka cihazlar hakkında merak ettikleriniz varsa videomuzu beğenip kanalımıza abone olan herkesin yorumlarını teker teker cevaplıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalınız.